Evet, gerçekten mideyi kurtarabilmek bu zamanda çok kolay bir şey değil. Neden? Çünkü stres ve kötü beslenmenin bu kadar yaygın olduğu bir zamanda, hele gıdaların genetiğinin değişmişliği, kötü e, yağ tüketimi, temel gıdalar, temel gıda dediğimiz su, ekmek ve yağ. Üç temel unsur, hatta şeker sayabiliriz bunu. Dördü de bozuldu. Şimdi temel gıdalarda bir bozukluk varsa mideyi kurtarabilmeniz artık pek mümkün değil. Ya yemek yemeyeceksiniz veya çok doğal bir yemek yemeniz mümkün olması gerekiyor ki bu genellikle mümkün değil. Peki ne yapmak lazım? Her fırsatta söylediğim ve benim hayatımda kaide olan bir şey var. Bir iyiliği, bir hayrı büsbütün elde edemiyorsanız büsbütün terk etmek de doğru değildir. O zaman tamam, mideyi mutlak olarak belki kurtarabilmek onu bozan etmenlerden mümkün değil olmasa da kısmen de destekleyebilmek mümkün mü? Evet, mümkün. Mesela mideyi korumak için zeytinyağı içmek büyük bir nimettir. Hele zeytinyağının içerisine kudret narını ekler, bekletir, kudret narlı zeytinyağını içebilirseniz veya kudret, ya, kudret bitkisinin, kudret narının kurutulmuşunu, kapsülü, çayı bir beslenme unsuru olarak alabilirseniz midenizi koruma konusunda gerçekten çok başarılı bir şey olur. Mide sorunu çok yaşayan insanlar ekstra bir gıda olarak zeytinyağını tüketmelerini ve günde iki üç yemek kaşığı zeytinyağı almalarını kesinlikle tavsiye ederim.